Gübreleme yapacağımız zaman dikkat edeceğimiz en önemli konunun başında ne geliyor? Hepimiz biliyoruz. Nedir o? Yaprak ve toprak analizlerini mutlaka yaptırmamız lazım. Neden? Çünkü biz toprakta ya da bitkide neyin eksik ya da neyin fazla olduğunu nasıl bileceğiz? Bir tek yolu var. Toprakta eksikse toprak analizi, bitkide eksikse yaprak analizi yaptırarak bilebiliriz. Birinci kuralımız neymiş gübrelemede dikkat edeceğimiz husus? Yaprak ve toprak analizlerini mutlaka yaptırmamız lazım. İkincisi, özellikle danışmanlarımıza seslenmek istiyorum. Gübreleme programları yaparken bu konu çok bilgi, uzmanlık isteyen bir konu. Üreticilerimizden istirhamım mutlaka danışmanlık almaları ama danışmanlardan da istirhamım, yani bu programları yaparken mutlaka toprağın yapısını, bünyesinin ne olduğunu, asitini, pH sını, her şeyini çok iyi bildikten sonra bitkinin gelişme dönemlerine göre hangi bitkiden ne kadar miktar ürün alacağımızı da hesap ederek programlama yaparken bunları özellikle dikkat etmelerini istirham ediyorum. Az ya da fazla gübreleme kullanmak her zaman zararlı. Az olursa verimimiz düşük olur. Çok olursa bu defa hem toprağımız zarar görür, hem bitkimiz zarar görür. En önemlisi de cebimiz zarar görür, cebimiz. O bakımdan ne yapmamız lazım? Gübrelemede dikkat edeceğimiz en önemli konulardan bir tanesi de buymuş. Şimdi dördüncü konu su. Gübrelemede biz suyu mutlaka mümkünse gü-, gübreyi suyla birlikte vermemiz lazım. E, suyla vereceğiz ama suyun kalitesini de bilmemiz lazım. O zaman ne yapmamız lazım? Suyu da analiz ettirmemiz lazım. Şimdi bazı sular çok tuzlu olabiliyor, çok kireçli olabiliyor. Bu durumlarda bizim bahçemize zarar verebilir. O bakımdan suyun da analizini yaptırmamız lazım. Daha önce de söyledik. Gübrelerimizi bir seferde değil, azar azar vermemiz lazım. Mesela meyve ağacı diye düşünelim. Bir dekara on kilo gübre vereceğimizi hesap edelim. Bunu bir seferde on, on kiloyu vermek yerine eğer damlama sulama, damla sulama sistemimiz varsa on defa sulayacaksak bahçemizi on kiloyu ona bölüp her seferinde birer kilo birer kilo vermeye dikkat etmemiz lazım. Yani az az fakat sık şekilde vermek bir seferde vermekten çok daha üstündür. Bu çok önemli. Bir başka konu, bitkinin gelişme dönemleri çok önemlidir. Bitkinin her gelişme dönemi farklı besin ihtiyaçları ortaya çıkarır. Mesela şimdi şu karanfili ele alalım. Nedir? Bunun ilk gelişme dönemi kök, yaprak, sürgün oluşturma döneminde bitkiler en fazla neye ihtiyaç duyar? Azot ve fosfora ihtiyaç duyar. Gelişmelerinin ortasında bitkiler bütün besinleri üç aşağı beş yukarı birbirine yakın kaldırır. O zaman azot, fosfor, potas oranı birbirine yakın olması lazım. Dengeli bir gübreleme ve bütün minerallerden alması lazım. Son döneme doğru. Nedir son dönem? E, gerek çiçek oluşturma, yani bu karanfilden bahsediyorum, ya da meyvelerde meyveyi bağlama, tat, koku, araş, aroma oluşturma döneminde biz neyle beslememiz lazım bitkilerimizi? Potasyum ve de azot ağırlıklı olmak üzere diğer bütün kükürt de bunun yanında, kalsiyum da bunun yanında bütün mikro elementlerle beslememiz lazım. Yani gübrelemede bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunların ötesinde en önemli konu da bütün bitkiler için geçerli olan bir konudan bahsediyorum. Gübrelemede en önemli dikkat edeceğimiz husus fotosentez sisteminin en maksimum seviyede çalıştırmasına yönelik olmalı. Yani bizim verdiğimiz gübreler bizim fotosentez sistemini en iyi çalıştıracak şekilde formülize edilmeli. Aksi takdirde fotosentez sistemimiz iyi çalışmazsa ne olur? Bitkilerimiz bundan ciddi derecede zarar görür. Nasıl? Şöyle, eğer bitkilerde fotosentez sistemi iyi çalışmazsa bütün sistem bunun üzerine kurulu olduğu için, bütün besinler fotosentez sisteminden üretildiği için biz mesela arabadan örnek verelim. Arabanın motorunda bir arıza varsa o arabanın ilerlemesi mümkün değildir. Tabiri caizse fotosentez sistemi tüm bitkinin üretim sistemi içerisinde motor gibidir. Yani o çalışmazsa, düzgün çalışmazsa sistem düzgün çalışmaz, düzgün besin üretilmez. O zaman düzgün besin üretilmezse, yeterli besin üretilmezse ne olur? Bitkilerimiz iyi gelişemez, istediğimiz performansı alamayız. O bakımdan gübrelemede en önemli dikkat edeceğimiz husus bitkinin fotosentez sistemini iyi çalıştırmaya yönelik olmalı. Peki fotosentez nerede olur? Fotosentez bitkilerin yapraklarında olur. Bir bitkinin sağlıklı olduğunu nereden anlarız? Baktığımızda eğer yaprakları gümrah, güzel, büyük ve parlak, Güzel bir şekilde ise ama dengeli şekilde, sadece fazla azot verip yaprakları büyütebilirsiniz ama bu defa e, kaba saba bir yapıdadır. Bu şekilde istemiyoruz. Yapraklar dengeli büyümüş, parlak ve fotosentezi maksimum seviyede yapacak şekilde olmalı ki, çünkü bütün fotosentez yapraklarda olur. Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Yani fotosentez sistemini, bitkinin fotosentez sistemini iyi çalıştıracak şekilde gübreleme programlarını dizayn etmemiz gerekiyor.